Ortalamanın üzerinde bir fiyata satın alınmış ikinci el olarak. Görüyorsunuz burada üç santimlik bir mermer kullanılmış. Dönüşümü yapan firmayı gerekirse araştırın. Dönüşüm yapan firmanın müşteri geri dönüşlerine özellikle odaklanmaya çalışın. Kısaca bu videoyu bitireceğim ama bitirmeden de birkaç tane şok edici detay göstereceğim size. Kamerayı alayım. Şöyle göstereyim size. Webasto montaj yapılmış ama nasıl yapılmış?
Evet, hepinize merhabalar.
Yani
Yine bir servis departmanına gelen karavanla birlikte sizlerleyiz. Bu karavanın videosunu neden çektik? Kısaca anlatayım. Şimdi bu karavan ortalamanın üzerinde bir fiyata satın alınmış ikinci el olarak ve çok kötü dizayn edilmiş, çok kötü ürünler kullanılmış. Kabaca bundan bahsedeceğim. Bu bir minibüsten dönüşüm yapılmış. Minibüs tribünleri sökülmemiş, işte buradaki kullanılan koltukların monte edildiği kanallar yani profiller sökülmemiş ve günden güne çürümüş bu araç. Kullanıldığı süreç zarfında da çürümüş. Zaten montaj edilen ekipmanların hepsi hani bir Webasto takalım anında hemen oraya bir çözüm. Düzgün bir şekilde altyapı hazırlanmadan geçici çözümlerle işler bir şekilde devam etmiş. Şimdi bu karavanı satın alan arkadaş da bize getirdi. İşte bunları nasıl düzeltebiliriz, neler yapabiliriz? Biz de baştan sona detaylı olarak anlattık. Normalde yapılması gereken şey şu: bu karavan baştan sona sökülüp tekrar baştan yapılması. Ama maalesef bazı durumlarda bu mümkün olmuyor. Karavan fiyatına zaten bir bütçe ayrılmış ve geri kalan kısım tekrardan yeniden bir dönüşüme ayrılabilecek kadar bir bütçe kalmıyor. Siz de bu tarz bir karavanı alırken ikinci el olsun, yeniden yaptıracak olun fark etmez. Karavana dönüşüm yaptıracağınız aracı ararken falan. Yani artık günümüz teknolojisi tamamen değişti ve gelişti. Ee, basit bir ücretsiz ChatGPT'ye ya da bir yapay zeka aracına nelere dikkat etmeliyim diye yazsanız bile bu cevapları alabiliyorsunuz. O yüzden birinci yapmanız gereken şey, bir ürün satın alırken nasıl yapıyoruz, bir araç alırken her zaman bu videolarda bahsediyoruz. Bir araç alacağız, ikinci el on yaşında on beş yaşında bir araç alıyoruz. iki tane üç tane ekspertize gönderiyoruz. Ya da sıfır bir araç alıyoruz. Her bayide aynı olan araç olmasına rağmen iki üç bayiyle birlikte bile konuşabiliyoruz yeri geliyor. O yüzden mutlaka ve mutlaka karavan alırken araştırma yapmayı unutmayın. Dönüşümü yapan firmayı gerekirse araştırın. Dönüşüm yapan firmanın müşteri geri dönüşlerine özellikle odaklanmaya çalışın. Kısaca bu videoyu bitireceğim ama bitirmeden de birkaç tane şok edici detay göstereceğim size. Kamerayı alayım. Şimdi Webasto az önce dedik montaj yapılmış ama şöyle göstereyim size. Webasto montaj yapılmış ama nasıl yapılmış? Yani şuradaki ahşaplar şu Webasto'nun üstüne şu şekilde monte edilecek şekilde koyulmuş. Burada bu Webasto bu şekilde çalışmış. Tabi haliyle buraları da yakmak üzereymiş. Allah'tan çok uzun süre kullanılmamış. Şimdi banyo bölümüne geçeceğim. Hatta bu karavanı hatırlayacaksınız. Bu karavan daha önce paylaşım yapılmıştı. Zeminde fayanslar vardı diye. Ama banyodaki mermeri paylaşmamıştık. Şimdi onu da paylaşayım. Görüyorsunuz. Burada üç santimlik bir mermer kullanılmış. Hatta şöyle yapalım.
Şurayı çektiğim zaman da çok rahat göreceksiniz. Yani bildiğin mermer kullanılmış. Yani daha başka bir şey anlatmaya gerek yok. Biz de bunu adam etmeye çalışıyoruz. Yani alan kişiye yazık. Aynı zamanda bu dönüşümü yaptıran kişiye yazık. Şöyle yapalım. Şimdi bu karavanın içinden çıkan fazlalık malzemeler görüyorsunuz. Sanki bir inşaatta bir evin banyo tadilatı gibi. Tuvaleti burada görüyorsunuz. Maceratörlü tuvalet olmaz dedikçe kullanılan şeylerden. Evet, yani bu karavanda bazı detayları gösterdik. Böyle araçlar geldikçe de bu tarz videoları çekmeye devam ediyoruz servis bölümümüze. Siz de karavan almadan önce mutlaka araştırmanızı düzgün yapın. Merak ettiğiniz şeyler varsa da yorumlarda buluşalım. Bu tarz videoların devamı için de bizi takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.